Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Kayseri'den bir okuyucumuz sormuş. Bunu biz yazı olarak da yayınladık. Burada tekrarlayalım. Okuma noktasında biraz özür sahibi olan dostlara daha kolay ulaştıralım için bizden görüntülü sorulara cevap vermemiz istendi. Sohbetlerimiz donuk video şeklinde değil de efendim canlı olarak hocam verirseniz çok daha efendim faydalı olur diye bize söylendi. Onun için bu sohbetimizde canlı olarak yazdığımız bu makaleyi, kısa bir makaledir, yazıdır, soru cevaptır bu. Arz ederiz. Değerli hocam, öncelikle Kayseri'den sevgi ve saygılar gönderiyoruz sizlere. Bir küçük ricam olacak. Oğlum önümüzdeki hafta sınava giriyor. Hangi dualar okumamı tavsiye edersiniz? Ve de tesbihat olarak ne yapmalı şimdiden? Çok teşekkür ederim. Sağlık ve sevgiyle kalınız hocam. Hanımefendi, dinimiz bir işe çalışıldığında, gayret gösterildiğinde duanın ve yakarışın önemine işaret eder. Sevgili Peygamberimiz dua kulluğun özüdür buyurmuşlardır. Ülkemizde bazı vatandaşlarımız dersine, sınavına çalışmadan çocuklarının şu kadar sayıda tesbihat söylediklerinde sınavı kazanacağın tarzında yanlış bir anlayışa sahiptir. İslamiyet çalışma olmadan tesbihin ve duanın Allah'ın katına ulaşmayacağını söyler. Çalışma yapıldığında veya çalışmaya başlarken dua edip de tesbihler okumanın tabii ki faydası olur. Örneğin böyle davranan öğrencimizin Allah dimağını açar. Sınav esnasında zihnine ferahlık verir. Bunaltıdan uzak eder. Hatırlayın Hazreti Musa'nın duası vardı. Rabbi şrahli sadri. Ya Rabbi göğsümü ferahlandır. Efendim dilimdeki tutukluğu gider, işimi kolaylaştır tarzında duası vardır. Bu peygamberler de bu şekilde bakın dua etmişler. Ferahlık istemişler. Dolayısıyla dua eden çocuğumuz çalıştıktan sonra duasını yapar. Her çalışmasına besmeleyle, duayla işte başlar ise Allah ondan neticeyi en yüksek seviyede hasıl eder. İşte duanın en önemli katkısı bu ferahlıktır.
Ve çok da önemlidir. Aksi halde bir sorunun cevabı edilen dua sayesinde çocuğun zihnine düşmez. Şu kadar tesbih söyledin, iyi filanca sorunun şıkkını Allah zihnine düşürsün. Adl-i ilahi böyle bir şeye izin vermez. Çünkü adaletine mugayirdir, terstir. Evet. Böyle olursa Allah'ın adaletine uymaz demiş zaten yazıda. Duanın en büyük faydalarından biri de unutulan bir bilginin hatırlatılmasıdır. Bakın çocuk çalışmıştır. Hatırlamak da büyük nimet. Efendim aklına gelmiyor. Allah o dua sayesinde, tesbihi sayesinde çalışmadan sonra tabii onun zihnine doğdurur, hatırlatır. Tüm bu güzellikleri kendisine yalvaran minik kuluna Allah hediye eder. Bir büyüğü olarak Peygamberimizin de devamlı söylediği, benim de babamdan öğrendiğim, babacığım işe giderken her sabah, ben sabah namazına kalkma durumunda olurum. O da o saatlerde kalkardı, iş yerini açardı, lokantasını. Bu duayı söylerdi. O zamanlar daha talebeydim. Onu size tavsiye ederim. Çok güzel bir duadır. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım hayırla neticelendir, tamamına erdir diye dua edersiniz. Allah başta yavrumuz olmak üzere çalışıp gayret gösteren tüm yavrularımıza muvaffakiyetler, başarılar ihsan eylesin. Allah'ın berekatı üstünüze olsun kardeşler.